Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlere partner, hangi partnerleri YouTube partnerlerini seçmeliyim? İlk önce bunlarla konuşacağız arkadaşlar. YouTube partnerleri sizin kanalınızın daha çok gelişme, yani nasıl diyeyim, daha çok gelişme, paranızın artması, izlenmeniz ve aboneniz artmanızı sağlayan bir partner şirketleridir arkadaşlar. Bugün ilk olarak beş adet size partner şirketleri gö- göstereceğim. İlk partner şirketi, şirketimiz Awesomeness T V Network. Arkadaşlar bu tavsiye edilir mi edilmez mi? Kanalınızı yeni açtıysanız, yani daha yeniseniz YouTube aleminde üzerinde tavsiye edilir bir e, partner şirketi. Minimum beş abone ve yüzde iki yüz izlenmenizin olması lazım. Spam yapabilirsiniz. Rahat spam, istediğiniz gibi spam yapabilirsiniz. Yani bir internet aracı açarsınız, F beş F beş F beş spam çok rahat oluyor. Kesintisi yüzde otuz arkadaşlar. yüzde otuzunu kendileri alıyor, yüzde yetmişini siz e, alıyorsunuz. İdeal mi? Bana göre çok, yani ya çok da değil az da değil, ortalama bir para miktarı alıyor. Mesela yüz T L kazandıysanız e, bunun yüzde otuz, yani yüzde otuzunu aldıkları için yüzde otuzunu kendileri alıyor. Yani otuz T L'yi kendi, kendileri alıyor, yetmiş T L'sini de size veriyor. Minimum yüz otuz beş dolar veriyorlar PayPal üzerinden, yani yüz T L bile alamıyorsunuz. Minimum yüz otuz beş doları da çevirdiğinizde yaklaşık bir üç yüz T L veya daha fazlası da olabilir. Sadece PayPal üzerine e, para yatırıyorlar. İkinci, ikinci partnerimiz de Life Network. Sitesi yok, kendi sitesi yok arkadaşlar. E, tavsiye etmediğim bir partner şirketi, fakat söylüyorum yeni açılmış kanallar için PayPal'a otuz dolar yatırıyorlar. E, yirmi ila otuz, yirmi ila otuz gün arası yatırıyorlar. Mesela Mart'ın yirmisi veya otuzu içinde yatırıyorlar. En az iki bin izlenmenizin olması lazım. E, yüzde yirmi kesinti yapıyorlar burası. E, abone verilmedi, yani kendileri kabul ediyorlar. Abone falan yazılmadı arkadaşlar. Tavsiye etmediğim bir network partner şirketi. Bunun yerine yani daha az sonra göstereceğim e, partnerleri de tercih edebilirsiniz. Diğer üçüncü partner şirketimiz Quiz Group. E, Quiz Group arkadaşlar tavsiye etmedim ama sizin bileceğiniz bir partner şirketi. Yani tavsiye etmediğim partnerleri ne söylüyorsanız diyorsanız sizin için yapıyorum arkadaşlar. En az on abone, yirmi sekiz gün içinde de bin izlenim sağlamanız lazım. Yani on aboneniz olması lazım. En az da bir, bir Bir ay içinde bin izlenim sağlaması lazım. üç yıl sözleşme, bu gerçekten çok. Yani e, şöyle diyeyim, üç yıl sözleşme olmasaydı tercih edeceğim bir e, partner şirketiydi. Fakat üç yıl sözleşme, eğer diyorsanız ben üç yıl bu e, partner şirketiyle çalışırım diyorsanız güzel bir partner şirketi. yüzde yirmi kesinti yapıyor. E, diyelim yüz T L kazandınız, yirmi T L'sini onlar alıyor, yüz seksen T L'sini siz alıyorsunuz. Bana göre çok iyi bir cazip fırsat diyorum. E, minimum beş dolar yatırıyor. PayPal, banka ve benzeri ödeme yapıyor. E, bunu da geçelim. E, BuzzMyVideos. E, arkadaşlar bu e, ünlü, yani Enes Batur, Baturay gibi e, YouTube kanallarının çalıştığı BuzzMyVideos partner şirketi. En az bin aboneniz olması lazım. YouTube'da altı ay, bakın en az altı ay YouTube aleminde video atmanız lazım. Haftada en az dört video. Ee, bir altı ayda da hesaplarsanız videonuzun yüzden fazla olması gerekiyor. En az aylık değil de neydi? Evet, aylık iki bin görüntüleme almanız lazım. En az aylık iki bin görüntüleme. yetmiş dolar PayPal yatıyor. Ee, banka ile ilgili bilgiler yok, verilmedi. Ee, kanallarıyla ilgili çok ilgileniyorlar. Mesela sahte telif yediğinizde kanalınız kapandığında BuzzMyVideos araya giriyor. Diyor ki bu kendi özgün içeriğini ya-, ya-, yapıyor. E, videoları hepsi kendisine ait ya, ya şey, e, haksız yere telif veriyor. Kanalları açıyor. YouTube zaten hiç abone sayısına bakmadan direkt kanalı kapatıyor. E, spam gibileri kabul etmez. Yani az önce söylediğim şirketler, mesela Awesome, Life Network, Quiz Network'ta tabi şey yok. Awesome ve Life Network gibi e, partner şirketleri spam kabul ediyor ama bunda spam kabul edilmiyor. Kanalınız bir gün içinde denetleniyor. Spam var mı yok mu? Ona göre yapılıyor. E, yüzde yirmilik bir kesintisi var arkadaşlar. Yine e, yüz T L değil de yedi yüz kırk, iki yüz T L aldığınızda mesela yüz seksen T L'sini alıyorlar. yüz seksen değil aslında da. Yani yüzde yirmisini kesiyorlar. Yani iki yüz T L'den hesapladığımızda yüz kırk T L desek dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, evet yani bir yirmi yirmi beş T L arası kesiyorlar. Ee, üç seviye bir partner şirketi tavsiye ederim ama en az altı ay durmanız gerekiyor ve benim şu anda kendi partner şirketim Freedom arkadaşlar. Ee, Multi Channel Network, yani M S M C N çok iyi bir e, partner şirketi. yüzde kırklık bir kesintisi var. Gerçekten de fazla, yani yüzde altmışını siz alıyorsunuz, yüzde kırkını e, çok fazla aslında ama en az bir dolar e, PayPal'a, bankaya da yüz elli dolar yatırıyorlar. Kendi müzikleri var arkadaşlar. E, kendilerine ait müzik şeyleri oluyor. E, bu gerçekten de iyi. Sizin kullanabileceğiniz müzikler iyi. E, sonra point özelliği var arkadaşlar.
E, nasıl diyeyim? Yani yüzde altmışını mesela sizden kesiyor fakat siz point özelliği kes point özelliği yüzde yüz yüz on yani bir şeyi var. E, video atıp yorum like gelen şeyleri pointlar şeklinde kullanırsanız yüzde yüz on, yani nasıl diyelim yüzde kırklık bir kesinti yapıyor ama o ay özel kesinti yapmıyor. Artı size on T L ekliyor. yüz T L kazandıysanız yüz T L'yi veriyor, on T L'de kendileri üstüne veriyor arkadaşlar. E, üst seviye bir M C N e, partneridir. Pek kuralı yoktur aslında ama yani pek kuralı yok. Fakat e, spam var mı yok mu bakıyorlar. Mesela sıfır aboneniz olsun ama yüz izlenmeniz olsun, spam varsa eğer bir kişi bile spamsa e, direkt e, partnerlik şeyinden atıyorlar arkadaşlar. E, bugün beş adet size partner şirketi gösterdim. Bu partner şirketlerinden tavsiye edebileceğim ikisi bunlar gelişmiş. Bu BuzzMyVideos ve Freedom gelişmiş bir partner şirketleri. Fakat diğer üç Awesome T V Network, Quiz Group ve Life Network, bunlar arkadaşlar yeni kanal açtıysanız tavsiye edebil-, yani yeni kanal açtıysanız bunlarla ilgili partner yapabilirsiniz tabi. E, üç yıllık bir Quiz, Quiz Group'la çalışmak istiyorsanız da üç yıl sözleşmesi oluyor. E, dilerseniz arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Diğer e, partner şirketlerini anlatmakta görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Bol kazançlar dilerim.